Kargil direnişinin 853. günü Kargil'in müşterilerinden olan Fasat Gıda'nın önünde bir basın açıklaması gerçekleştirdik. Buradan da Kargil'in merkez ofisi olan Ataşehir'deki Palladium Tower'ın önüne geceli gündüzü kalmak için gideceğiz. Sabah mesaili başlangıcıyla beraber Palladium Tower'ın giriş kapısında oturacağız. Elimizde mahkeme kararlarımız. Bizim sorunumuzu çözün diye beyanımızı vereceğiz. Gerisi Kargil'in e, tavrına kaldı. Biz çok iyi biliyoruz ki işten çıkarttığımız bu arkadaşlarımız sendikal örgütten göre arkadaşlarımızdı. arkadaşlarımızdır. Sizin tek derdiniz sendikal örgütten ne engellemek? 9 yıllık kar emek verdim. Akabinde e, 2018'in Mart'ında yetki tespitimiz yapıldı. Daha sonrasında e, sendika düşmanlığını daha önceki yıllarda da yapan Kargil Bakanlığa gerekli itirazlar yaptı. Genel müdürlüğünün de bu kapsamda olduğunu beyan ederek bizim yetkimiz düştü. Biz tabii yılmadık, bir mücadeleye girmiştik. Biz arkadaşlarımız üye yapmaya devam ettik. Önüne alamadıklarını anlayınca da e, e, nişasta bazı şeker kotasını bahane edip e, iş fesedildi. feshedildi ama e, burada da bir fiyasko var. Her yılın Eylül ayında yeni pazarlama yılında e, 150 kotalar açıklanırken daha Eylül ayında kota açıklanmamışken Nisan ayında yani 3-4 ay öncesinden bizim şirketlerimizi feshetti. Burada da sendika düşmanlığını açıkça kargı firması halinden belli etmiştir. Her bir başka bankalarda iş bulabilme şansları varken 853 gündür bir mücadele veriyorlar ve işlerine, işçi sınıfına bir olur mücadelesi veriyorlar. Bugün 843. gün direnişteki eylemlerimizi, çeşitli eylemler yapmıştık takip edenler bilir. E, i̇nancımızla devam ediyoruz. Bu onurlu mücadelemizi sürdüreceğiz kazanana kadar devam edeceğiz. bundan sonra haftada bir müşterilerine gideceğiz Kargilin önemli müşterilerine. Daha sonra Kargilin genel merkezi, Ateşehir'deki genel merkezinde Paladyum Tower önünde çeşitli eylemler yapacağız yine. Direniş! Direniş! Vazgeçmeyeceğiz. Direniş! Alırsak biz alırız, öcünü seni, ya hep beraber.